Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdullah Karakaya. Bugün sizlerle vergi dairesinden aldığımız istisna belgesini e, hesap oluşturduk. O oluşturduğumuz hesabı YouTube kanalımıza nasıl ekleriz onu göstereceğim. Şimdi buraya giriyorsunuz. Adsense yazıyorsunuz ve ilk çıkana tıklayın. Burada Adsense hesabınız açılacak. Oluşturduğunuz, sizin daha önce oluşturduğunuz Adsense hesabı açılacak. Buradan şurada ödemeler bölümü var. Ödemeler bölümüne tıklayın. Ödeme bilgileri diyor. Buna basın. Buna bastığınızda e, siz de belki Adsense hesabınız da vardır. YouTube hesabınız da vardır. Burada iki tane hesabım var. Bir web sayfasından dolayı, bir de normal YouTube'dan dolayı. Burada YouTube'u seçiyorum. Buradan e, aşağı iniyorsunuz. Ödeme yöntemlerini yönetin seçeneğine basıyorsunuz. Burada e, sizin bankadan aldığınız hesap numarasını buraya ekleyeceksiniz. Daha önce hesap numaranız varsa olduğu gibi kalabilir. Ödeme yöntemi ekleyin seçeneğine basarak ödeme yöntemi ekleyeceğiz. Burada aldığınız I B A N'daki bilgileri yazın. Bu I B A N'ınızı yazın, hesap isminizi yazın ve kaydet seçeneğine basın. Kaydet seçeneğine bastığınızda size bir bildirim gelecek. Ben ekrana korum o bildirimi. Ee, üç ile beş iş günü içerisinde hesabınıza şu kadar para yatacaktır diye. Siz de hesabınızı kontrol edeceksiniz. Hesabınıza para gelecek. Ee, bu yeni açtığınız hesaba para gelecek. O hesabı da doğrulayacaksınız. Şu an ben doğrulama yapmadım. Videoyu çekmem için e, çekerken beraber doğrulama yapacağız şimdi. Doğrula butonuna basarak burada gördüğünüz gibi miktarı belirleyeceksiniz. Burada zaten hesabınıza geldiğinde bana sıfır nokta on üç geldi. Ama burada kesintiler olmuş. Devlet vergiyi kesti. Ee, gene gelen sıfır nokta on üç olarak seçeceksiniz. Kalanını seçmeyeceksiniz. Yani sıfır nokta on bir benim hesabımda kalan para. Normalde gelen para sıfır nokta on üç. Bunu seçiyorum. Doğrula butonuna basıyorum. Şu anda banka hesabı hesabınız kullanımıza hazır dedi. Anladım dedim. Buradan siz şöyle bir seçenek çıkacak. Daha önce oluşturduğunuz hesabı iptal edeceksiniz. Yani birincil olarak yeni açtığınız hesabı seçeceksiniz ki para yattığında direkt bu hesabınız aktarılsın. İstisna belgesiyle de herhangi bir sorun yaşamayın. Birincil hesap olarak bunu seçtiğinizde bu hesabınıza para gelecektir. Bu hesabınıza herhangi bir şey gelmeyecektir. İsterseniz bu hesabınızı buradan kaldır diyerek kaldırabilirsiniz. Ben şu anda kaldırmayacağım. Daha sonra kaldıracağım. Herhangi bir sorun yaşamamak için siz de o şekilde yapabilirsiniz. Bu hesabınıza para geldikçe ondan sonra da kaldırabilirsiniz. Bu hesabınız artık pasif duruma geçecek. Yok seçtiğimiz için. Burası birincil olduğu için ilk önce bu hesabımıza yatacak.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, bu videomuz da bu kadardı. Bir beğenmeyi ve beğen tuşuna basıp abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Takıldığınız bir yer olursa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Hoşça kalın.